Fred dur yapma, vallahi bir daha yapmayacağız.
Fred amca, Fred amca ne oynuyorsun gözünü seveyim.
Gene bu ne bebek Sonic? Ana bu ne ya?
Dur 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 Fred Fred dur dur bitti oyun bitti oyun bitti.
Ne oluyor ne burada?
Annem, hey, bitti mi oyun?
Bu ne böyle? Oha bu ne böyle? Toptan fırlayan yumurcaklar. Bu ne ya böyle?
Valla çok garip ya, bu ne kıyışık mı ya?
Vallahi girelim mi?
Bence de giyinelim Enes amca. Fred amca giysin önden ama.
<laughs> Fred girmesin. Dur ben gireceğim ilk. <gasps> Eyvah burası parkur. Tamam parkur çok basit. Ben burayı hızlı bir şekilde yaparım. Hop böyle hızlı bir şekilde yaparım. Hızlı hızlı. En son gelen ne olsun? En son gelen. Aa Fred öldü, Fred öldü. Bebeksin. Bebeksin hile yaptın değil mi sen?
Ha iyi yaptım şimdi ama. Hadi sana.
Niye yaptın beni?
Ama sen bana buydun.
Sen hile yaptın çünkü. Fred bu hile mi yaptı?
Evet bebek Sonic sen ne yaptın lan, git lan.
Ay sen de git o zaman. <laughs> Anne, o ne? Dedi anne.
<laughs> İkisi de birbirini öldürdü. <laughs> Şimdi ben buraya geçeceğim şu hızlı bir şekilde. Hop buranın prosu benim. Hoppala burayı böyle geçelim. Anam bu ne? Adama bak. Selam. Sen nesin böyle? Bu ne lan böyle?
Teşekkürler, beni lütfen buradan kurtardın, sağ olun.
Nasıl? Kurtaracağız. Tamam bir dakika. Sen nesin?
Çizgi adamım, çizgi adam, beni lütfen kurtarın.
Tamam. Bebek Sonic. E, Fred.
O ne geliyorum ya, bu bebek Sonic arkamdan geliyor, beni bırak. O ne bebek Sonic bırak ne beni.
Hani Fred abi gel seni kafana.
O ne bebek Sonic, o ne bebek Sonic bir dur şuna kaçalım ya. Bu da ben ilk çağda bunları yapıyordum. Çok basit oluyordu kaçarken.
Evet Fred abi doğru söylüyorsun. Birbirimize vurmamalıyız.
O ne bebek Sonic gene bu ne gene.
<laughs> İşte böyle. Genel Aa! Allah yaktı beni, Allah yaktı.
<laughs> Bunların gelesi yok. Ben seni şimdi kurtaracağım. Ee, ismin var mı senin?
Ben çizgi adamım abi, lütfen beni kurtarın.
Tamam bir dakika çizgi adam. Seni kurtaracağım.
O ne bebek Sonic de aa geldi. Senin amına ne yok.
Of ya, en son ben dedim, ben galiba adam değilim ya. Aynen ya. Neyse yiyeyim de şunu. İyi misin kardeşim benim? Teşekkürler abi. Çok sağ olun, Allah razı olsun.
Sen nesin böyle mini? Aa tipe bak lan. Harbiden tek çizgi.
O ne bu ne ne yapacağım dünyada yoktu bundan. O ne o ne tipe bak lan. O ne senin tipe var mı? Ne bu ne lan bu ne ana.
Evet, evet. Bence de Fred abi böyle. <laughs> Tam bize benziyor.
Şimdi bize benzemiyor oğlum ha. O ne? Bu ne oluyor? O ne oluyor? O ne oluyor sana? Bunun kafasını kırıyorum ben.
Fred abi duyuyor mu adamı?
Ya Fred çok tatlı birisiydi ya.
O ne bu ne ne? Bana bir şey çıktı ne?
Aa bu ne? Aa e, hazine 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 bulduk, yaşasın. Zengin olacağız.
Oynuyor mu? Ben ama zengin olmak istedim. Eğleneceğim anne.
O ne cangın ölecek? Cangın ne ne demek dünya ben bilmiyorum ne.
Yani paramız olacağız. Burada çok havalı şeyler yapabileceğiz.
O ne? Çabuk gidelim hocam. Atlan ne var?
Lan lavda yüzmez Fred. <laughs> Koş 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 Fred koş. Öleceğiz öleceğiz öleceğiz. Geldik neredeyse. Burasını gösteriyor. Bebek Sonic bitti bitti, oyun bitti.
Of ya, ben mi ebe oldum ya?
Evet, bu sefer de sen oldun. Umarım diğerine ben olmam.
O ne Enes var ne dinine sen onu sen çok iyi onu.
Tamam, geldik bu çarpıda. Ne yapacağız? Koskocaman çarpı var. Ne yapacağız ki burada? Oo, dikenli bir yer var. Aa, kapı. Açın bakayım. Yo, açılmıyor Bebek Sonic.
Anne anne ya. Beni seni sen çözeceksin Enes amca. Senin kafa çalışıyor.
Evet. Durun bakalım. Bakalım gizli bir şey var büyük ihtimalle. Aa, burada bir şey var. Açtım. Açtım açtım. Koş koş. Hayır.
Vay, Fred abi bizi ne bıraktın ya?
O ne durun ya beni yardım edin ya.
Bebek Sonic dur bir dakika, geç şuradan. Hazır mısın Bebek Sonic? Basıyorum. Geç geç geç. Koş koş koş. Koş ben. Hop Bebek Sonic. Ya Bebek Sonic Fred ona bir şey.
O ne adamı niye dışarıda bırak? O ne sen kafana uçurayım lan bebek Sonic ne?
Tamam böyle Fred abi ya. O ne ne ya?
Ne yapacağız burada? Sandık bulacağız. Vallahi Bebek Sonic ayıp ettin sana, ben daha bir şey açmayacağım. Sandıkları kırma kırma kırma. Sandıkları niye kırıyorsun? Normal bir açacağız içine. Şöyle bakalım bakalım.
O ne öyle mi ya? Neden benim ya ben? Nasıl yapacağız bunu şimdi ya?
Bilmiyorum. Şöyle sandıklara bakalım bakalım. Fred sen de bak. E hiçbir sandıkta bir şey yok. Bakayım bir dakika, şuna bakayım. Buna baktım. Buna baktım. Buna baktım. Buna baktım. Burada da bir şey yok. Aa, yukarıda bir tane sandık var. Onu nasıl ulaşacağım ki? Ha, şuradan. Hop. Aa, burada süper buldum. Tamamdır. Şimdi ben bunu buraya koyuyorum. Tamam. E bu yine açılmadı.
Ya bu hep bozuk oynuyor Enes amca ya. Ben seni söyleyeyim bu bozuk ya.
O ne açın lan kapıyı? Yoksa bu kapıyı kırarım ne? Açın lan şu kapıyı ne? O inan senin o zaman kapını abini kırarım.
Oo. Fred ne yapıyorsun? Kör müsün?
Bu ne ne ben bunu neden benim ne?
<laughs> Fred bunu bilmiyor değil mi?
Evet Enes amca bunu biliyor. Biz bunu nasıl geçeceğiz baksana buna ölüm tuzağı.
Bebek Sonic direkt koşacaksın geçeceksin.
Wow, çok iyi fikir. Hadi bakalım ölümle mücadelene bebek Sonic'te. Gidiyoruz bakalım.
Gördün mü? Sana yardım ettim.
Bu ne kadar adamsın Enes amca ya. Var ya adamın gibisin.
Tamam Fred sen şimdi koş canım, full koş.
Kaçıyorum ne? Anam ölmedim ne?
Sıra bende. Hop. Oh tamamdır. Sıkıntı yok. <gasps> Oo, burası neresi? Kütüphane, korkunç kütüphane. İnşallah karşımıza kötü bir şey çıkmaz. Aa! Bebek Sonic.
<laughs> Şimdi ne oldu ya?
Parkur mu yapacağız? Yok, parkur da yok. Burada ne yapacağız ki? Gelin gelin etrafı da alın bir. Herkes bir şey araştırsın. Burada bu var, büyü yeri. Burada ne var?
Ben de buna bakıyorum ne?
Oha, burası bayağı uzuyor. <gasps> Biz burada ne bulacağız acaba ya? Bir dakika bakalım. Aha, şurada bir şey var. Burada ne var bakalım? Aha. Aha bir şey buldum. Aa, lever. Aha sandık. Eee bu sandıkta hiçbir şey yok. Fred ver ya.
O ne? Bu ne? Bu ne nerede ki ya?
Nedir ben bilmiyorum. Fred onu ver çabuk. Çok merak ettim. Bebek Sonic, Fred bir şey buldum. Bu ne?
Nasıl ne yapıyordu Fred abi versene ya.
Oh oh ne oluyor? Ha? Oha! Oyunum ne kadar güzel oldu.
O ne Enes bunu şey ne ya? Ben bunu bilmiyorum ya.
Aa, haritayı ver. He, o lazım zaten.
Evet ya Fred abi ne yapıyorsun?
O ne beni yeme bak. Şimdi kaç defa söyledim yani bunu.
Ya hazine burada değilmiş galiba. İkinci yere doğru gideceğiz. Tamam gidelim. Benim oyunuma da bir şeyler oldu.
Aa Fred abi yardım et.
Haydi ne? Onu gel bakalım bunu ne? Hani neydi bana? Gel bakayım. O geç. Neydi ne? Neydi ne?
Aa Fred abi Fred abi burada Ne bu ne ya?
Sen benim arkadaşımı nasıl bunun ne?
Oh, hele, oha hayalet öldürdünüz. Helal olsun ha. Gelin gelin diyene gidelim.
Evet evet kardeşim Fred abi ya. Bana adamın dibisi ya.
O ne diyor? Enes bu mu ya? Ay tamam diyor.
Gel önüme geç, önüme geç, önüme vuracağım.
O ne? Nasıl yani? Önüne kaç. Önüne kaçayım. Tamam önüne kaçtım.
Önüme, he tamamdır.
O ne?
Ya Fred. Ulan Fred ne akıl çalışıyor ne beyin çalışıyor. Butona. Bebek Sonic sen var ya adam nesine.
<laughs>
Hani bir şey oldu zaten oyunuma. Daha güzel oldu. Daha tatlı oldu oyunum. Neyse tamam hadi gelin diğerine gidiyoruz, koşuyor. Heh tamamdır sonunda geliyoruz. Yaklaştık. Buradan tam şu çapraz. Aa köymüş. Aa köye geldik. Peki burada ne yapacağız? Ya bu biz bu hazineyi nasıl bulacağız ya? Ha köylü abi kolay gelsin.
Buyur kardeşim, ne oldu?
Ya burada bir tane hazine varmış da.
Ne hazinesi kardeşim, ne diyorsun ya?
Biz boşuna mı geldik o kadar yol? Yalan mı atıyorsun?
Evet ne söylesene acın neydi? Ayşe'ne. Oo, arkadaşımı öldürdünüz. <laughs>
Pardon kusura bakmayın. Fred neyse neyse boş verin, öldü zaten, yapacak bir şey yok. Köylü abi kolay gelsin.
Buyur kardeşim, ne oldu?
Ya abi burada hazine varmış.
Ha sen şu dağdaki hazineye diyorsun. Gidebiliyorsanız gidin, biz oraya çıkmaya korkuyoruz. Şu an eşin abi anan acı olsun sizin tipleyin ne böyle ne? Bizim çağda sizden yok ne? Anne anne bu da ev mev yapmışsınız. Bunu nasıl yaptınız ya?
<laughs> Fred gel bir sana sonra göster.
Anne anne çok kayıp yani, benim kafam taş olduğu için anlamıyorum.
Sana anlatırız bunu bir sonra.
Evet evet. Böyle Fred abi ben sana şöyle evi göstereyim. Gel daha bak koskocaman. Wow.
Vallahi çok havalı bir daha. Biz burayı kesin tırmanmalıyız. Fred sen burayı tırmanırsın.
Tabii tabii ben daha tırmanırım. Her yere tırmanırım, bu iş bende yani ne?
Tamam. Sen e, tırman hızlıca. Bakalım yukarıda ne var. Hızlı bir şekilde ben de çıkayım. Bebek Sonic bana beni de bekle. Hop. Buradan böyle bir dakika. Bebek Sonic buradan nereye zıpladın? Ha buraya mı zıpladın? Tamam. Ha buradan ee buradan hiçbir yere gidilmiyor. Bebek Sonic yanlış yoldan gitmiş ya. Buradan çıkacağım. Tamam buradan böyle. Şuradan şöyle. Bir dakika buradan nereye çıkacağım? Buraya çıkılmıyor. Hadi buraya. Ah tamam çıktım. Hadi oğlum buradan böyle. Arkadaşlar bizde mod olduğu için öyle çıkabiliyoruz. Bu arada buraya kadar da izliyorsanız lütfen like atmayı, abone de olmayı rica ediyorum. Unutmayın. Buradan böyle çıkalım. Oha Fred sen nereye çıktın?
O ne ben çıkarım ya. Çıkarım yendim şahit oldu ne?
Oo sen bayağı iyisin o zaman tırmanışta. Tamam. Oo. Oo, oo, Fred, oo, öleceğim, öleceğim hiç koyma. Aa, öldüm ya. Of, olamaz. Çocuklar yardıma gitmem gerek tekrardan. Hadi çıkamadım. Tekrar deneyeceğim. Hadi bakalım tam çıktım. Ya bir de dağın tekrardan sıfırından başladım. Tekrar çıkıyorum daha ya. Harbiden zormuş köylüler. İyi ki gitmemişler buraya. Yoksa gitseler ölürlerdi. Bütün köy ölürdü. Aa kapışıyorlar. Koş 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 koş. Geliyorum çocuklar dayanın. Hop buradan böyle. Hadi Enes Arslan. Hadi hadi hadi. Heh geldim.
O ne bu ne beni aşağı atıyor ya.
Hadi Fred yaparsın, dikkat et. Aynen süpersin.
Hadi ne Fred abi kimse konuşamazsın. Hadi nasıl?
Bebek Sonic vursana şunları. Al bakayım sana. Buradan böyle buna da vurduk.
Oo bırakın hazineyi. Hayır kıymetlimiz.
Al sana kıymetli. Bir dakika bakayım ben hazineyi çok merak ettim. Hazine umarım bulmuşuzdur hazineyi ya. Vallahi hazineden nerelere geldik. Bir bakayım bakalım ne varmış şurada. E yine map var, bu ne ya?
Oh! Oh! Ne oluyor? Hayır, oyunuma ne oldu? Bu ne ya?
O ne bu nedir ya? Bu ne böyle bir şey o ne bileyim ya.
Evet Enes amca bu ne böyle ne yapacağız burada?
Bilmiyorum ki.
Ya Fred abi hep senin yüzünden değil mi ya?
O ne ben ne yaptım be bebek Sonic ne?
Aa, doğru söylüyor. Biz ne yapacağız burada?
O ne bilmiyorum ya bir biz düzeydik ama ne ne.
Devam edelim.
O ne? O ne sana ne oldu ne?
Nasıl derken? Fred senin ben şom ağzına ne yaptın bana ya?
O ne ben ne benim ya?
Ya Fred ne oldu bana? Tek şey oldum. Bu ne lan böyle? Oha! Bu ne oldu lan bana? Tek çizgi oldum. Ya Fred ya konuşmuyorum seni.
Pardon ya bir daha acımı açmayayım ben annesi ya.
Tamam aç da düzgün aç. Yürüyün gidelim ya. Şu üçüncü yere gidelim. Artık şu hazineyi verin ya, yeter ya.
Beni de annem beni de.
Geliyoruz aşağıya, gel. Yok artık inekler falan da değişmiş. Ya Fred.
O ne acıktım ya bizim bu oda o çağdan oyunu yapıyorsunuz ya.
Ha doğru. Neyse burada öldürmene gerek yok ya. Burada neyse ya, yani yemek buluruz.
O ne bunu öldüm bu maçlımdan iyi veriyorsun ya. Benim maçlım maçlım.
Aa, ben de garip gözüküyor ya. İnekler normal inek değil gibi. Bilmiyorum. Gelin beni takip edin. Aa geldik. Oh, hadi bakayım hazine. Ya yine hazine yok. Yine hazine yok. Aa bu ne? Aa sandal, botlar, gelin gelin. Oha bota bak. Bir de benim tipe bak.
<laughs> Bu ne Enes amca bana sen de çok komik ya.
Valla. Belki ne tarafa gidiyorsun? Gelsin şu tarafa. Burada böyle.
O ne ben bunu şuma bilmiyorum ya. Bebek Sonic nasıl düşünüyorsunuz bunu?
Bu öne doğru git Fred abi öne doğru çak günü.
Aynen. Öne doğru çekin küreği, ben buradan böyle gidiyorum. Gelin çocuklar beni bir takip edin ya. Beni tek bırakmayın. Heh, gelin bebek Sonic. Devam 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 devam. Tamamdır, şuradan şöyle bas bas bas. Aynen bebek Sonic. Ben bunu çok seviyorum ya, botla kaymayı. Valla çok eğlenceli oluyor. Tam yapınca daha da eğlenceli oluyor ama ben bazen yapamıyorum. Şöyle yanlayalım vın vın vın. Ama keşke bir de çizgi olmasaydım. Umarım bu düzelir ileride. Bunu düzeltirler. Yoksa var ya öldürürüm herkes oradaki. Hop şuradan şöyle geldim bebek Sonic yanına. Hadi bakalım bas gaza bebek Sonic gidelim. Oha! Elmas köylü mü o? Oha! Elmas köylü. Vay canına. Çok iyi.
Bunu beni. İmaz konunu. Şunu bunu abi ta değil mi seni?
Dur. Beni tadamazsın.
<gasps> Bebek Sonic.
Abi tamam abi. Peki ne yapacağız burada?
Lütfen sandığı aç.
Tamam. Aha yine map ya. Abi artık sen altın elmassın yani. Bize hazineyi vermen gerek.
Hazinenin yolu evlat. Tebrikler, buraya kadar geldin.
O ne Fred abi bu ne ya?
O ne diyor ya bu ne çoktu biz böyle yapıyorduk ya.
Fred buraya ilk çağ değil. Üşümeye mi başladın?
He o ne ya bu da uçunca biz hemen kamp vuruyorsunuz böyle. O ne koca oldu değil mi ne?
<laughs> Güzeldi Fred abi bir tane de balık tutar mı ya?
Hey doğru dedin ya. Gel bana tutacak seninle.
Dur dur dur. Bir dakika, iş o değil. Gelin şu haritaya gidelim. Hazine burası değil mi abi?
Evet.
Tamam. Görüşmek üzere. Gelin şu hazineye gidelim lütfen. Ko- Zaten burası soğuk. Koşun. Ah, artık şu hazineyi bulalım. Artık öleceğim. Tuzlu su var her yerde ya. Su yok ya.
Evet ya, çok yoruldum artık. Aha o da bir şey var.
Evet. Abi şimdi burada geleceğim de anne.
Koşun koşun. Vallahi bulduk sonunda. Yeter be. Vallahi sonunda gelmişiz. Doğru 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 koş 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 koş. Allah'ım sana şükürler olsun. Artık hazineye kavuşabileceğiz. O adam yalan atmıyorsa kesin hazine burada. Oo, bayağı havalı bir yer.
Ano bizim David'de bunlardan var ya, bunlardan mumyanı yönettik ya.
Mumya mı? <gasps> Sakın ha, mumya falan olmasın. Yine hayalet çıkmasın karşı. Atlayın. Oho, rengarenk yerden. Tamam. Şimdi burada ne yapacağız? Bu ne böyle? Aa, ne oluyor?
Esin esin şunu iç.
Oh, Allah razı olsun bebek Sonic valla. Ha, bebek Sonic şeyi de verse. Oo! Sen ne yaptın Fred?
Onu tahta kılıcı kaşfettim ya. Yapan işi bahsetmiş çubuk ne bir de odun ne.
Vallahi doğru söylüyorsun da benim Minecraft'ım çok kötü olduğu için şu an daha da beter oldu. Gittikçe daha da beter olduğu için artık bana bir güncelleme gerek. O ne bebek Sonic? Oo tamam. Galiba silah silahları ben alıyorum. Fred sana zahmet. Silahlar bunlar bizim dünyadan e, şöyle garip bir şeyler.
O ne canına. Nasıl vuruyor ne buna?
Uzaktan vuruyorlar bak şöyle. Uzaktan vuruyor.
Oo sıkıntıymış. Nasıl vurdun ya ne?
Orada işte silah bu. Uzaktan vur. <gasps> Olamaz sen.
Hayır. Alamazsın hazineyi.
Sen beni kötü yaptın. Çabuk geri düzelt.
Hayır, ben öldürürsen düzelirsin ama öldürme.
Oldu canım. Öldürmem tabii. Pi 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 pi. Öldür şunu. Pi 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 pi. Tut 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 tut. Ondan sonra tut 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 tut. Al sana tut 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 tut. Bütün her şeyle vuracağım sana. Al sana al sana. Buna vuracağım. Tut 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 tut. Şunları lazer açacağım. Uzak durun. Oh oh. Oh sonunda oyunum düzeldi. Düzeldim.
Böyle düzeldik bana bile düzeldik.
Bakalım. Eee bu hazine bu hazine boş.
Dönen denedik ne?
Neyse yanındakileri kıralım bari ya. Of ya benim skinim düzelmedi ya.
O ne ilişki ya şu bir tane ya.
İçtim al al suyu da içeyim al Fred ya al ya.
O ne hala düzeldin ya?
Nasıl? Oh tamam sonunda. Boş verin hazineyi mazineyi. Şunları alıp çıkan mevcut ta kazma yap ta kazma yapsana.
Ne de yapayım ya, odunun mu var?
E şurada odun vardı ya. Siz nasıl yapıyorsunuz ya? Arkadaşlar biz burada odun kırarken, kazma yaparken, şöyle hazineleri çalarken siz de o sırada lütfen like atmayı unutmayın. Şurada birkaç tane hazine var. Onları alsak yeter. Umarım video beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir canım ailem. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Öpüyorum hepinizi. Diğer videolarda kimin olmasını istiyorsanız yorumlarda yazın. Hoşça kalın. Sizleri seviyorum. Yanına çıkan videoları da tıklayın. Bay bay.